Komandoları da eşlik ediyor.
Herkes araca.
Roketle bir saldırı gerçekleşti. Geçtik.
Teröristler roketle saldırdı, SAS komandoları sokağa indi. Özel harekatla ortak düzenlenen operasyonda bir polis şehit oldu. Show Haber ekibi roketli saldırı anını ve sonrasında yaşanan çatışmayı saniye saniye görüntüledi.
Araca girin, araca girin. Herkes araca.
Roketle bir saldırı gerçekleşti. Çatışma çok şiddetlendi. Biz de hemen araca binmek zorundayız. Bülent abi gel.
Mardin'in Nusaybin ilçesinde sokağa çıkma yasağının 3. günü.
Nusaybin'de günün ilk ışıklarıyla operasyonlar yeniden hız kazandı. Bugün operasyonlara SAS komandoları da eşlik ediyor.
2 gündür operasyonları özel harekat polisleri yapıyordu. Bugün SAS komandoları da sokaktaydı.
İşte görüyorsunuz şu anda SAS komandoları Hendek'e doğru ilerliyorlar. Orada bir bomba olduğu tespit edildi sabah. Ancak çevrede yine terörist unsurların olduğu söyleniyor. Barikatın yaklaşık 150 metre ilerisinde bir görüntü aldı zırhlı araçlar ve o noktaya doğru atış yapıyorlar. Ardından operasyonun ikinci aşamasına geçilecek. SAS komandoları şu anda mahalle arasındaki operasyonlarına devam ediyorlar. O evde teröristlerin olduğunu düşündükleri için şimdi operasyon doğru yoğunluyor.
Güvenlik güçleri çok dikkatli. Çünkü saldırının nereden ve ne zaman geleceği belli değil.
Sıcak temas kesintisiz 10 dakikadır devam ediyor, görüyorsunuz. Yaklaşık 150 metre ötede mevzilenmiş terörist grubu var. O noktaya doğru ateş ediyor. Hem asker hem polis.
Teröristler yola döşedikleri bombaları patlatmak için emniyet güçlerinin geçişini bekliyordu.
İkinci bir bomba tespit edildi. O şimdi kontrollü bir şekilde patlatılacak. Yaklaşık 50 metreden fazla kablo çekti SAS komandoları emniyetle birlikte. Şimdi herkes güvenli bir mesafeye çekildi ve o bombanın imhası gerçekleştirilecek. Ve işte bomba SAS komandoları ve emniyetin ortak operasyonuyla imha edildi.
Geçtim.
Gerçekten çok zor şartlarda operasyon devam ediyor. Şimdi oraya kadar ilerleyeceğiz. Şükrü dikkat et sokağa. Bu sokak dün de size söylemiştik çok tehlikeli. Buradan çok hızlı geçmemiz gerekiyor. Bülent abi hızlı gel. Geriye. Geriye. SAS komandoları şimdi sokağın güvenliğini de alarak yine karşıya geçiş yapacağız biz de. Geçtik.
Sıçra komutuyla beraber herkes sokaktan bu tarafa doğru geldi.
Saatler süren çatışmanın ardından geldi acı haber. Özel harekat polisi Mesut Demirkan şehit oldu.